Ders saati alacaklar. Uyum haftasından sonra da okula gitme süreleri iki güne çıkacak ve günde otuzar dakikadan yine beş ders saatinde yüz yüze eğitim alacaklar. İlkokul birinci sınıf öğrencileri ise yine ilk hafta otuzar dakikadan beş ders saati alacaklar ve her ders saatlerinin sonunda da bir teneffüs olacak. O teneffüs süresinin de on dakika olduğunu söyleyelim. Peki hangi dersler verilecek öğrencilere, hem okul öncesi hem de birinci sınıf öğrencilerine hangi dersler verilecek? Okul e, ilk haftanın uyum haftası olduğunu söyledik. Bu kapsamda öğrencilere koronavirüs tedbirleri kapsamındaki kurallar eğlenceli etkinliklerle anlatılacak. Uyum haftasından sonraki haftalarda ise haftada iki gün olmak üzere altı ders saatinde e, Türkçe dersi verilecek. Haftada yine iki ikişer gün olmak üzere matematik dersi verilecek. Bunun da iki ders saati olduğunu söyleyelim haftada. Yine hayat bilgisi dersi de haftada iki gün olmak üzere iki ders saati şeklinde öğrencilere verilecek. E, toparlayacak olursak yüz yüze eğitim yirmi bir Eylül'de okul öncesi ve birinci sınıf öğrencileriyle başlayacak. E, ilk haftanın uyum haftası olduğunu söyleyelim. E, ilkokul, ilkokul ve okul öncesi öğrencileri haftada birer gün okula gidecek ilk haftada ve bunun da ilerleyen haftalarda bu ders e, okula gitme sürelerinin artacağını söyleyelim. Sözü size bırakalım.